Gönül rahatlığıyla çünkü bu oyun bende. Mevzular derin. Bu oyunu kaybetmemem lazım. Kaybedersem yerimi biliyorum. Çünkü adam kalmadı yazılacak. Taktik maktik yok. Apışına gidiyoruz. Babamın en sevdiği midye.
Ay yavrum burası soğuk.
Çok güzel esiyor.
Yani çok soğuk burası.
Evet, Çağlar abi iddialı ama tarifi ben veriyorum, aramızda kalsın. O yüzden ama benim abimdir. Sıkıntı yok. İyi bir rakip ama tabii ki yine aynı tezgahta benimle olmadığı zaman. Onu da buradan seviyorum. Saygılarımı gönderiyorum. Kolay gelsin diliyorum.
Bugün kazanmam lazım. Zeppo'ya denen bir tatlıyı yapıyorum ama hiç çekinmiyorum çünkü tekniğini bildiğim bir tatlı. Karşımdaki rakip biraz pasta konusunda zayıf. Ve diğer konularda güçlü olsa da biraz bana bakıyor gibi ama sorun yok.
Hadi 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 hadi.
Öndeyim, kazanacağım.
İhsan kadar tatlı olmasa da bir tatlı yapmaya çalışıyorum. Tatlı konusunda zaten zayıf olduğumu daha önce söylemiştim. Elimden geleni yapacağım. Teşekkür ederim.
Nasıl söndürüyor kız o sigarayı?
Tükürüyor.
Süleyman diyor ya King bu diyor. <laughs> King bu adam sigara söndürmesi bile diyor bir alem diyor. King adam bu diyor.
Üstünü çıkaracağım. Bu tabii özel kendim yemek için yaptım. Sosum orada.
Aynen.
Nasıl gidiyor? Demonu yapıyorum şefim şu anda. Ben bence de bunda bir demo yapmak lazım. Çok büyük bir sıkıntı. Yani en basit gözüken bence en, en zor olan geri geri, geri dönüşü yok şefim.
Bu zor abi, bu en Evet arkadaşlar, haftanın son takım oyunu. Kırmızı iki, mavi sıfır. Oğlum midye tava önemli ha. İşleri kaçtı Çağlar abi.
Sorsana Murat oralet içmiyor musun diye.
Baba oralet vereyim mi?
Takım nasıl gidiyor?
İçmiyor mu?
Yok.
Gittin mi yanlarına?
Gripin vereyim. Bir yerin ağrırsa gripin ver.
Yok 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 ağrımıyor.
Efendim aldığınızı mı sevdiniz, sevdiğinizi mi aldınız?
Sevdiğimi aldım. Sevdiğimi aldım. Sevdiğimi aldım. İlkokul aşkımı
Yine fazla kaçırdın diyor.
Ya ne yedin arkadaş?
Sevdiğini almış. Kaçarak evlenmiş. Sevdiğini almış. Ben sevdiğimi almak isterim. Sevdiğimi de alacağım inşallah.
Bu ikisi tatlıyı çıkaramıyoruz diyorlar.
Sevdiğimi aldım ben de.
Hayır hayır.
Aldığımı sevdim.
Ben, ben Oskan Bey'sen yanıyorum şefim. Çıkmıyor diyor.
Efendim sevdiğinizi mi alanlardansınız, aldığınızı mı sevenlerden?
Oskan, Oskan olabilir. Oğlum nasıl bir tatlınız var?
O soruyu sen de sorsana.
Şekilde tatlı.
He?
Şefim bak bak şu kızarmış bu kadar ha. Abi dünyaya böyle şeyler çıkarmayın abi. Millet yapamıyor ya.
Sevdiğimi alamadım, aldığımı sevemedim.
Tabii biraz da fazla soğuk şöyle ya. Soğuk yağ değildir yani ama yüz seksen derecede değildir yani.
Efendim sevdiğini mi alanlardansınız, aldığını sevenlerden misiniz?
Ha?
Tavuğu gördüm mü ben ne bileyim ondan
Aldığımı sevdim.
Arkadaşlar beş dakikamız var.
açık sıkıydı. O da fasulye. Fasulyeyi fazla gördüm.
Baba. Sevdiğini mi aldın, aldığını mı sevdin?
Efendim aldığınızı mı sevdiniz,
He?
Sevdiğini mi aldın, aldığını mı sevdin?
sevdiğinizi mi?
Oğlum ne yapıyorsun? Beş şaka var.
Sevdiğini mi aldın, aldığını mı sevdin?
Şey, neyin, ne, ben anlamadım neyin artisti Çağatay? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne? Ne diyor ben anlıyorum.
Sevdiğini mi aldın, aldığını mı sevdin?
Eş olarak.
Aldığın yemeği sevdin mi?
Yok. Sevdiğini mi aldın, aldığını mı sevdin bu hayatta?
Anlamıyorum ben öyle şey bilmem.
Çıktı mı ciğer?
Annemin de anlat.
Sen boşuna konuşuyorsun.
Annemi, annemi.
Evet, tarif verdin mi?
Yok.
Sevdiğini mi aldın, aldığını mı sevdin?
Yok.
Sevdiğini almadın mı?
Yok.
Havada mı sote ettiriyorlar sana ciğeri?
Kim idi? E dört dönmüşün burada.
He?
Burada dört dönmüşsün. Sevdiğin Faziye demişsin.
Yalan yalan.
Pırasayla gezmişsin bir kucak.
Yalan.
Soğanla mı kavurdu?
E herkes öyle diyor.
Ben babamın bedduasını almayı yoksa her tarafından bülbül olsa bunu almaz.
Nasıl gidiyor kaptan?
Oo.
Bilinmedik bir sırrımış.
elli tanesi peşindeymiş.
Nasıl gidiyor?
He?
Nerede?
elli tanesi peşindeymiş.
Değil mi? Sonunda mı?
Sağ, sana varmış yine.
Vallahi yalan. Vallahi yalan.
Yalnız şefim bu kaç para verdi?
İzmir'in zerhoşuna varacağım.
Oğlum sen beş tane yaptın mı gerçekten ya? Beş tane içeride mi?
<laughs> Ne diyor kız bu?
Sekiz tane içeride. Ne diyorsun sen ya? Kanka bize robot verdiler.
İzmir'in sırası kimmiş ya?
Makine makine. Ya bırak bu işi, beş tane zor yaptım Sezer. Beş tane var.
İzmir'in zerhoşu kim?
Sekiz tane ne ara yapacağım?
Kim o?
Şimdi o işte Karacaoğlan'dan gitmeler. Yahut da oradan gitmeler.
Vay be.
Kim alırdı onu? Üst, üstünde doğru dürüst elbise yoktu. Kötü bir kazak var.
Sende var mıydı?
Dokuz kere çekerdi arkasını.
Sende var mıydı elbise?
He?
Sende elbise var mıydı?
Takım vardı.
Vay.
Grand tuvalet.
He?
Komple takım mıydı?
Komple de.
Ayağında ne vardı?
Ayağında ne vardı?
Kara çarık.
Yok.
Ne vardı?
Derbe ayakkabı vardı. Derbe.
Derbey.
Biliyor musun bilmiyorum. Bu ayakkabılar çıkmadan derbe ayakkabısıyla damat oluyordu.
Vay.
Vardı, vardı da güç gitmiyordu.
Ay anam şu incir kurutmaya bak.
Damatlığında alındı.
Sen topuklu giymedin mi? Niye?
Ha bu kesercinin Hüseyin'e bile ayakkabı atıldı.
Tövbe estağfurullah, yalan.
Adet yapacağım.
O ne alaka?
Hep yalan ya. Bu kadar mı yalan Allah belanı versin ya.
Dayına bile dayına bile takım elbise yapıldı.
O kadar zengin idiniz yani.
Ya zengin olup da çeltuğu komple veriyorsun işte.
Niye bir yatak yapamadınız desene. Yatak yapamadınız niye desene anama yatak yaptınız mı diye.
Sen kendin sorma.
Yine Allah'a şükürler olsun hiç öyle
O niye ya?
Niye bir yatak yapmadınız o zaman?
bir şey. O zamanlar hiç şey bir
Niye bir yatak yapıp da almadın, getirmedin? Bir yatağın niye yoktu?
ee,
Niye bir yatak yapmadın o zaman? O kadar zengin idin de atıntı yalan konuşuyor.
kimin al alma almadım ki yatağını.
Niye bir zengin yatak almadın?
Aldı da almadı.
Ne zaman almadım yatağı ya? Anamın alıverdiği bir on beş kilo pamuğun yatağı yerine götürdün beni.
Vay be.
Gelinliğin beyaz mıydı bari?
Kız git git gelinlik neyine gezmiş ya. Üç etek giyittiler, o elin şeyini büyük geliyor sabahına geldiler aldılar. Başkasını.
Esra, kumandayı nereye koyuyorsun da bunun üstüne düşüyor? Oraya hiç kumanda konur mu? Ne oldu düğün? He baba?
He.
Düğün kaç gün kaç gece oldu?
on beş gün sonra oldu.
Yemek verdiniz mi?
He.
Bir, bir buçuk,
Burada yemek verdiniz mi?
Yok.
bir buçuk ay mahkeme sürdü.
Ne mahkemesi ya?
Yaşlı uyutma mahkemesi.
Köyde sade çay dağıttık, lokum. Birisi de, akrabaların birisi de çörek yaptırdı.
Annemi atına mı aldın?
He.
Atına mı aldın annemi? Atına mı aldın at?
Ne atını?
Neyle aldın?
Özel taksiyle aldı.
Vay vay ana.
Minibüsüne.
Vay be.
O devirde taksi.
Mümkün olduğunca ince açtım böyle e, tezgah üzerinde.
Taksi büyük bir şeymiş o zaman canım.
E, kıymanın içine Worcester, frenk soğanı ve maydanoz kullandım. Çok iyi macun kıvamına gelecek kadar yoğurdum. E, sıvaması kolay olsun diye. Onun dışında tempura zaten kaplaması verdiğim malzemeleri kullandım. Köftenin içinde e, yumurta akı da kullandım.
Bitlerin bolluğuna bak bakalım ha.
Tebrik ediyoruz.
Afiyet olsun.
Ey, karancılara bak.
İncir de yiyemeyeceksin. O kadar bekledik.
Mahmud'un anası yaylacıları sokmam demiş.
Ya burada olsam yiyebilecek miyim? Yok git şuradan.
Yerdik belki birkaç tane.
Karımdan da demiş benim hatırımı demiş sesini çıkartma demiş.
İncir, incir, incir var. Ben orada daha çok buluyorum da yiyorum.
Başkası olsa demiş yap da demiş buna yapma demiş.
Murat.
Kim demiş?
Mahmud'un anası. O zamanlar da Mahmud'un babasını bizim köylü öldürdü. Argın yüzünden işte, suyun yüzünden. Adam pisi pisine gitti.
En lezzetli yemek yapan
Yedi kişiyi birden içeri aldılar.
takım oyunda ilk puan kazananı.